Takipçilerimiz, Osmaniye Belediyesi'nin Karaçay Dere kenarında yapmış olduğu Doğa Park, bisiklet ve yürüyüş yolundayız. Ailece geldik bugün. Tabii karanlık olmadan önce de çekimleri yaptım. İzleyeceksiniz zaten. Gördüğünüz gibi, görüntülerde de gördüğünüz gibi oldukça insanlar buraya ilgi duyuyor ve kalabalık bir ortam var. Gerçekten insanlarımız burayı benimsemiş. Tabii burada eksikler, ufak tefek eksikler olsa da, bazı şikayetler olsa da genel manada burası insanlarımızın gerçekten güzel bir şekilde faydalanabildiği, çocukların vakit geçirebildiği bir ortam haline gelmiş. Emeği geçenlerden teşekkür ediyoruz. Önemli olan burada artık insanlar yani nasıl bulmak istiyorsak öyle bırakmamız lazım. Ben çünkü sabah yürüyüşleri yaptığımda da burada gördüğüm bazı hoş olmayan görüntüler var. Tabii ekipler geliyor, temizlik yapıyor yeterince ama önemli olan insanlarımızın burayı temiz tutması. Çok güzel bir alan. Çocuklar burada eğleniyor, bisiklete biniyor, oyun parklarında vakit geçiriyorlar. Ayrıca burada insanlarımızın işte doğum günlerini, küçük çocukları için doğum günleri kutladığı bir özel alanlar da var diyebiliriz. Tabii insanlar çimenlere oturuyorlar, kendi masa sandalyelerini getirip oturuyorlar. Burada banklarda vakit geçiriyorlar, yürüyüş yapıyorlar. Çok geniş amaçlı kullanılan güzel bir alan oldu. Tabii görmeyenler çok şey kaçırıyor diyebiliriz. Tabii bu tür alanları, önemli olan bu tür alanları arttırmak, çoğaltmak. Osmaniye Belediye Başkanı Sayın İbrahim Şenet'in de bu tür çalışmaları, plan projeleri olduğunu biliyoruz. İnsanlarımızın da zaman zaman kendi sohbetlerinde Sayın Belediye Başkanı'na da bu tür beklentilerini mutlaka söylüyorlardır. Bizim de temennimiz Osmaniye'de bu tür yeşil alanların arttırılması, çoğaltılması. Ama burada asıl vermek istediğim mesaj, lütfen bu tür alanları gittiğimiz zaman Karaçay piknik alanına, işte Doğa Park'a buraya geldiğimizde işte valinin yaptırmış olduğu Vali Kerem Al Karaçay Kültür Parkı alanına da gittiğimiz her alanda yeşil alanları temiz tutmamız gerekiyor. Bu anlamda da bu tür alanlara giderek gerçekten organize olarak güzel çalışmalar yapan, çevre temizliği organizasyonları yapan bütün çevre derneklerine de, izci kulüplerine de sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu tür alanların arttırılması, çoğaltılması adına da Osmaniye Belediye'mizden beklentimiz olduğunu tekrar söylüyor ve teşekkür ediyorum.